Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stumble Guys oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu hesabı daha yeni açtım. Daha sıfır. Ee, benim normalde başka bir hesabım vardı da yeni bir hesap açmak istedim. Şimdi başlayalım o zaman ilk, ilk başta bir çevirmekte. Burada ücretsiz bir şey varmış. Aha. Açalım. Bir hop. Neyse. Oo. Hadi galiba bu son. üç, iki, bir. Bu animasyon. Aa, bu sonmuş. O zaman buna üç, iki, bir. üç, iki, bir. Hmm, tamam. Ama burada daha bir tane daha vardı. Yani yok. Ben bunu giymek istemiyorum. Neyse, ücretsiz bir şeyimiz kalmamış. O zaman özelleştirden şuradan şu alalım. Bunu almak istiyorum ben. Beceriler var, animasyonlar var. Şunu seçeyim. Bunu kullan. Altınlarda da bir şey yok. Öne çıkanlar tamam. O zaman oyunumuza, ilk maçımıza başlayabiliriz derken şurada bir şey olmuş. Bir başlayamadım ben de. Neyse, ilk e, Stumble paramız. Stumble para değil ama yani büyük ihtimal öyle değildir ama ben öyle diyeceğim. Neyse, girelim bakalım. Hmm, bu gelmiş. Humble Stumble adlı harita. İlk defa bilgisayardan oynayacağım, normalde telefondan oynuyorum. Hayır. Neyse, tekrar gideceğim. Olmadı ilk başta. Şöyle ama yanlışı hızlıca. Şöyle. Hoppa. Hayır, gitme. Hızlıca geçtik. Bilgisayarda daha kolay oynanıyormuş, şunu fark ettim. G G. G G. Kişisel rekor, ilk rekor. Aslında bu rekor değil, rekor denemesini yapmaya çalışmamıştım da. Bak ben dışarıda duyuyorum ama ben değilim aslında. Burada ya. Bunun bitirebileceğini pek zannetmiyorum bu arkadaşın. Çünkü çok uzakta daha, başlangıçta daha. Daha ilk spawn'dan oraya gelmiş. Diğerlerine bakalım. Ha bak bu ortada ama bu A F K mı yokmuş. Ama ortadan ilerlemek iyi bir fikir değil.
Yanlardan da gidelim ya. Heh, öyle işte. Aa, bitti. Şey bitti galiba. Hadi bakalım. Ben neredeyim? Ben göremiyorum kendimi. Kendim nerede? Heh, buldum. Bak benim animasyonum daha farklı. Ondan herkes aynıyken ben farklıyım işte, ortamdaki farklılığım bu. Ben ortamda her zaman farklı gösteririm. Şu da hızlı seçilsem. Değil. Stumble Call. Bakalım nasıl bir şey olacakmış. Bir payımızı diyelim. Diyemedim. Şöyle ortadan hızlıca gidelim. Hızlıca. Of. En önde ben varım galiba. Bu iyi. Ama altında da varmış birileri galiba. Hayır. Evet. Hayır, zıplayamadım. Hayır ya. Birinciliğimi galiba herhalde bıraktım. Evet, birinciliğim gitmiş. Ama olacağım. Ne ne? Oldum yine. Bakalım bu kazanacak gibi zaten. Aa. Şey yapamadı. <laughs> Ben neredeyim? Ha, buradayım. Benim animasyonum tabii farklı olacak. Bakalım birinci olabiliriz belki ilk oyunda. Super Slide. Şu yandakiler biraz sıkıntı gibi geliyor. Atladık hızlıca. Şuradan da tavuk. Benim yerimi bırak. Heh, önüne geçtim tavuğun da. Hızlıca gitmek istiyorum.
Hızlı da kendimizi aldık. Şuralardan. Hayır, takıldım. Hayır, hayır, hayır. Aa, tavuk arkamdan geliyordu. Ama her türlü birinci oldum, birinci. Ve birinciye Gülbadem kazandı. Gülbadem ne alaka diye sorgulamayın yani. Bir anlık. Yine aynı harita Humble Stumble. Bakalım hızlıca yapacağız. Bir de hayımızı atma. Hoppa. Dur. Direkt geç. Hızlıca şöyle geçiyoruz. Birinci sıradayız yine. Hop hop. Hop. Geldik. G G G G. Birinci olarak bitirdim. on beş saniye daha önce, on beş saniye daha iyi bitirmişim. on beş saniye. Önceki rekoruma göre on beş saniye daha önce bitirmişim. Yani bilemiyorum. Hı, bitti zaten süre. Ay süre bitti diyorum sürekli. Şey bitti. Ben zaten oralarda beklersen yani daha çok şey olur. Daha hızlı bitiririm. Yine aynı harita. Yine aynı yok. Yine aynı sırayla bitmiyor değil mi? Yok. Aynı sıra, aynı sıra. Koş bakalım. Tek şöyle atlayamadım. Atlayamadım. Şöyle gidelim. Hayır. Hayır. Hayır, atlayamadım. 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 Atlayamıyorum. Neyse şuradan gideceğim.
Hayır. Bu sefer geride oldum bak. Ona üzüldüm biraz. Ah. Hoppa. Bu sefer geride oldum. Evet, ikinci turu da başarıyla bitirdik. Adam ne yapıyor? Neyse başkalarına bakalım. Ee, burada bir tane Noel Baba var. Noel dayı, hatta dayı seni. Öyle bir şarkı vardı ya. Evet, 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 evet. Tur sona geldi. Burada da farkımızı ortaya koyuyoruz. Animasyonumuz farklı. O hırsızın da animasyonu farklıydı galiba. Değil mi? Hadi drop. Burada da burada profesyonel işlemler gibi. Böyle yavaş yavaş. Hayır, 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 hayır. En aşağı düştüm. Buradan da şöyle yavaş yavaş gidelim. Biraz tehlikeli bir alanlardayız. Tehlikeli sularda yüzüyoruz. Hayır. Mustafa. Son anda mı kazandı Muz? O son anda kazandı yani bunu. Ya nasıl son anda kazandı? İnanamıyorum. Aa, adam son anda kazandı ya. Neyse. Yani biraz üzüldüm. Böyle Sparks diye bir adım aldım ben. Kuşan. Çıkarız. Buradan da bir şey var. Yine bir bilet gelmiş. Sizce sırayla mı gideyim yoksa ilk önce şu yetenek jetonunu mu alayım? Ee, yani yorumlarda bitirirsiniz. Zaten video da bitti. Bunu bir sonraki videoda açmayı düşünüyorum. Ee, sizce bunu mu açayım? Bunu mu bilet mi? Yoksa yetenek jetonunu mu alayım? Yani karar sizin, yorumlarda belirtin. Neyse.
Kanalıma abone olmayı ve yorumlara işte tercihinizi yazmayı unutmayın. Şunu hangisini alayım işte. Neyse, görüşürüz.